Canlarım selamlar. on üçüncü dersimize hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Bugün sizlerle dün işlemiş olduğumuz denklemlerin ikinci videosunu yapıyoruz. Dostlar dün denklemlere giriş adı altında iki tane soru çözdük. Bugün de biraz daha geliştiriyoruz. Koordinat sisteminden bir adet soru hazırladım. Bir de doğrusal denklemlerden bir adet soru hazırladım. En çok karıştırdığınız yer, denklem kurmakta en çok zorlandığınız yer. Bugün inşallah bu iki soruyu hallediyoruz. Lafı fazla uzatmadan başlayalım. Haydi bismillah. Birinci sorumuz, yanda koordinat sistemi üzerine yerleştirilmiş Türkiye haritası verilmiştir. Tamam, illerimiz verilmiş. Güzel güzel ülkemizin illeri. Bu haritada bazı iller işaretlenmiştir. Bir tiyatro ekibi Türkiye'nin çeşitli illerine gösteri yapmak için gitmeye başlıyor. İlk olarak ordinatı sıfır olan bir konumdaki ile gitmişlerdir. Tiyatro ekibi sırasıyla hangi illere gitmiş olabilir? Tamam, sorunun mantığını anladık. Güzel. Şimdi ilk maddemiz diyor ki dostlar, ilk olarak ordinatı sıfır. Ordinat neydi dostum? Y ekseniydi değil mi? Şöyle farklı renk yapalım. Ordinat demek y ekseni demek. Şimdi y ekseni sıfır olan bir nokta, yani şurada olabilir mi mesela? Olamaz. Çünkü atıyorum burada y'si beş. Yani y'miz sıfır olacak. Yani şurada olacak. Ha, o zaman hocam sıfır olacaksa ordinat dediğimiz y ekseni üzerinde olmalı. Yani şu doğru üzerinde bir nokta olmalı. Çünkü bu, bu doğru üzerindeki bütün noktaların ordinatı sıfırdır. Örneğin şu noktanın mesela koordinatı üçe sıfırdır. X'i üç, y'si sıfırdır. Tamam. Buradaki bir konuma gitmişler. O zaman ya Bitlis'e gitmişler ya da Konya'ya gitmişler. Yazalım. Birinci şehrimiz Bitlis veya Konya. Konya. Konya'nın o'sunu o kadar çirkin yaptım ki Konyalı arkadaşlarımız kızmasın. Evet. Şöyle bir tire koyalım. O zaman birinci ilimiz ya Konya ya Bitlis. Zaten şıkkı ikiye indirdik. Güzel. İkincisine bakalım. Buradan koordinatları negatif sayı olan bir konumdaki ile geçiyorlar. Şimdi koordinatları negatif. Hem x'i negatif hem de y'si negatif. Hocam hem x'i hem de y'si negatif olan hangi bölgemiz vardı? Tabii ki de üçüncü bölgemiz vardı. Burası hep eksi değil mi dostlar? Y ekseni tamamen eksi değer alıyor. Burası x ekseni tamamen negatif değerler alıyor. O zaman ikinci sırada ya Antalya'ya gitmişler ya da Muğla'ya. Tatile gitmişler. Şöyle bir Antalya'yı yazalım.
Bir de Muğla'mızı yazalım. Üniversitemi okuduğum güzel şehrim. Evet. Yazdık. Antalya, Muğla iki şıkka da koymuş. Daha eleyemedik. O zaman üçüncüsünü de çözmemiz gerekiyor. Son gittikleri ilin koordinatlarından birisi negatif, diğeri pozitiftir. Şimdi hangisinin negatif, hangisinin pozitif olduğunu söylememiş. Yani ya negatif pozitif ya da pozitif negatif. İşaretlerin farklı olduğu iki tane bölgemiz vardı. Birincisi dördüncü bölge, ikincisi de ikinci bölge. Yani ya Hatay, ya İstanbul ya da Çanakkale olacak. Yazalım. O üçünü de bir güzel yazalım. Hatay, İstanbul, Çanakkale. Artık sorumuz bitti. Ne kaldı geriye? Şıklarda işaretlemesi kaldı. Zaten şuraya kadar yapmıştık. Hatay, İstanbul, Çanakkale'den birisini bulalım. Evet, İstanbul'u vermiş ve D şıkkını işaretledik. Koordinat sistemini hallettik. Zaten kolay bir konuydu. Çok zor değil. Bununla ilgili çok güzel yeni nesil sorular sormuştum. Hatırlıyorsanız eski konu anlatım videolarımda. Dönüp o videoyu izleyebilirsiniz. Yukarıya linki bırakacağım. Devam edelim. Şimdi ikinci sorumuz. En çok karıştırdığınız, yani sıkıntı yaşadığınız, hocam şu doğrusal denklem hayatımızdan bir çıksa gitse, bitse dediğiniz konu. Ama merak etmeyin, hallediyoruz. Hallediyoruz. Yani o kadar da zor değil dostlar ya. Birazcık çabalayınca oluyor. Bakalım şimdi, lafı fazla uzattım. Devam edelim. Aylık elektrik kullanımında sekiz T L hizmet bedeli vardır. Vergiler dahil fiyatlandırma grafikte verilmiştir. Tabloda makinelerin bir saatlik kullanımlarındaki kullanımlarındaki harcadıkları elektrik miktarları bulunmaktadır. Tamam. Şimdi sekiz T L hizmet bedeli herkesten alınacak. Yani sen hiç elektrik harcamasan bile sekiz T L ödeyeceksin demek bu. Zaten grafiğe dönüp baktığımızda bakın sekizden başlıyor. Gördük mü dostlar? Şurada sekizden başlıyor. Tamam. Ondan sonra süpürgenin harcadığı kilowatt saati, saatte ne kadar kilowatt harcıyor? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve ütü makinesi. Bunların kilowattlarını vermiş. Bir aile aylık dört saat süpürge, sekiz saat bundan, otuz saat bundan, iki saatte bundan çalıştırıyor. Ay sonunda ödeyeceği fatura kaç T L olur? Şu ekran parlaklığım azaldı. Hemen bir arttıralım. Sıkıntı yok. Tamam. Demiş ki bize toplam faturayı istiyor. Yani kilowatt saati bir toplamamız lazım. Ama dostlar ortada bir denklem yok. Yani atıyorum kilowattı topladık. yüz elli geldi. Yani buradan yüz elliye kadar grafiği çizmek akıl kârı mı? Değil. Öncelikle bir denklemimizi oluşturalım. Sakin sakin. Dostlar bakın önce sıfır koyduğumuzda bile sıfır koyduğumuzda bile sekizi veriyor. Demek ki artı sekiz mutlaka olacak denklemimizde. Denklemimiz y eşittir formunda olmalı. X'e sıfır verdiğimde de hani burada bir x çarpanı var. Şimdi sadece merak ettiğimiz x'in katsayısı. Her şeyi oluşturduk.
Örnek veriyorum. X'imize sıfır verdiğimizde, yani şurada hizmet bedeli için direkt sekiz T L geliyor. Bakın x sıfır iken y sekiz. X'e bir değeri verdiğimizde y'nin sekiz buçuk çıkması lazım. Yani sıfır virgül beş artması gerekiyor mu? Evet. Mesela iki verdiğimizde dokuz olması lazım. Bu sefer iki tane sıfır virgül beş artması lazım. E, X'e zaten iki veriyoruz. Her seferinde sıfır virgül beş arttığını gördük mü dostlar? Gördük. O zaman şuraya bir güzel sıfır virgül beş bir bölü iki olarak yazmaya gerek yok şimdilik. Çarpanını bir güzel ekledim. Denklem bitti. Şimdi artık güzel yakışıklı bir hale getirelim. Y eşittir sıfır virgül beş yerine bir bölü iki yazalım. bir bölü iki x artı sekiz. Sorumuz bitti. Neden bitti? Artık kilovatı hesapla, x de yerine koy, cevabı işaretle. Buradan sonrası dört işlem. Şimdi süpürgemizden dört saat çalıştırıyormuş. Çarpı dört diyelim. Çamaşır makinesinden sekiz saat çalıştırıyormuş. Çarpı sekiz diyelim. Bulaşık makinesinden otuz saat. En sonda ikiden de iki saat. Ütüden de iki saat çalıştırıyormuş. Şunları bir güzel hesaplayalım. Buradan beş virgül altı gelir. altı virgül dört. O elli dört geldi buradan. Buradan da altı geldi. Şunları bir güzel toplayalım ama şu altıyı şöyle yana yazmazsak işler karışır. Çarşı karışır. Öyle yapmayalım. Bir güzel toplayalım. altı, on, on da burada yirmi. ikimiz var elimizde. Virgülümüzü atalım. Ama zaten sıfır geldi. Gerek kalmayacak. beş, on, on altı, iki de elde on sekiz. on sekiz saat yaptı mı? Yaptı. Pardon dostlar. Şurada bir hata yapmışım yani. Size az da virgülü kaydırmayayım derken aynı hataya ben düştüm. Ya hocam bu elli dört hiç böyle toplanır mı? Söylesenize dostlar, hiç böyle toplanır mı bu elli dört? İşte öğretmen de olsanız bazen düşüyorsunuz bu hataya. Şöyle kısaca toplayalım. elli dört altı daha altmış. altı virgül dört burada. beş virgül altı. Hadi şunları da şöyle kenarda toplayalım. Kafanızı karış-, iyice karıştırdım zaten. Dur ya dur. Siliyorum hepsini. Siliyorum ya. Geç şöyle ikinci sayfaya. Yaz baştan. elli dördü yaz bir adam gibi. Güzel. Ondan sonra altıyı yaz altına. Tamam. Ondan sonra gel bir de beş virgül altıyı yaz. beş virgül altı. Çünkü bunların virgül sıfırları var dostlar. Bu şekilde yazılmalı. Ondan sonra bir de altı virgül dört var. Ya şöyle güzel güzel adam gibi çözsene. Artistik hareketler. Evet. altı dört daha on. Şimdi elimizde bir var artık. altı, on iki, on altı, yirmi bir, yirmi iki. Elde var iki, yetmiş iki saat. Artık bu sıfıra gerek var mı? Yok. Yani direkt yetmiş iki diyebiliriz. Saatte ne kadar harcıyordu?
X'e yerine koyup bulacaktık. Denklemimizi de bir güzel yazalım. Y eşittir bir bölü iki x artı sekiz. Buradan da y eşittir bir bölü iki çarpı yetmiş iki artı sekiz. Y eşittir. Şunlar sadeleşirse otuz altı kaldı. otuz altı artı sekiz. Y'miz buradan kaç geldi? kırk dört. Bu kadar. Oy, derin bir nefes aldık. <laughs> Şurada bir hataya düştüm ya. Şunu yapmasam güzeldi ama olsun. Yani videonun burasında kesmeyi düşünmüyorum. Bu hataya siz de düşebilirsiniz. Bu hatayı siz de görün ki siz bu hataya düşmeyin. Öğretmeniniz düştü. Ama yine de çok geç fark etmedim ya. Neyse, lafı fazla uzatmadan bugünkü ders bu kadardı dostlar. Yarın sizlerle eğim konusunu yapıyoruz. Eğimi de bir aradan çıkartıyoruz. Artık bu denklemleri üç günde halletmiş bulunuyoruz. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol.